Türkiye'nin sekseninci ili Osmaniye, Akdeniz bölgesinin ve Çukurova'nın doğusunda yer alır. Güneyinde Hatay, kuzeyinde Kahramanmaraş, batısında Adana ve doğusunda Gaziantep illeri bulunmaktadır. Denizden yüksekliği yüz on sekiz metredir ve denize yirmi kilometre uzaklıktadır. Osmaniye, gelişip büyümekte olan modern şehir merkeziyle ülkemizin örnek illerinden biri olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. iki bin yedi yılında kırk bin metrekare bir alan üzerine yapılan Osmaniye Valilik Binası, Selçuklu ve Osmanlı mimarisi tarzında yapılmıştır. Adliye, Defterdarlık, İl Emniyet Müdürlüğü ve valiliğe bağlı tüm müdürlükleri içerisinde barındıran büyük, modern ve ihtişamlı bir yapıdır. Enverül Hamit Camii, şehir merkezinde bulunan tescilli bir camidir. Cami avlusunda Osmaniyeli kahramanların mezarları da bulunmaktadır. Bu mezarlık aynı zamanda Kurtuluş Savaşı şehitliği olarak da bilinmektedir. Osmaniye geçmişten günümüze önemli yolların kavşağında bulunmaktadır. Bugün Osmaniye'den T E M Otoyolu, E beş, D dört yüz karayollarıyla İstanbul-Suriye Demiryolu hattı geçmektedir. Osmaniye yer fıstığının başkentidir. Yer fıstığının yüzde kırk beşi, yer fıstığı üretiminin yüzde elli altısı, yer fıstığı pazarlamasının yüzde doksanı Osmaniye'de yapılmaktadır.
iki bin dokuz yılından itibaren Valimiz Sayın Celalettin Cerrah'ın özel ilgi ve destekleriyle Osmaniye yer fıstığı üzerine renkli çikolata kaplamaları yaptırılıp özel ambalajlatılarak şehir merkezinde açılan modern satış reyonlarında pazarlanmaya başlanmıştır. Daha önce Adana Çukurova Üniversitesi'ne bağlı Meslek Yüksekokulu iken iki bin yedi yılında Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi kurulmuştur. Bugün üç fakülte, beş meslek yüksekokulu ve iki enstitüden oluşan üniversitenin lisans ve ön lisans olmak üzere beş bine yakın öğrencisi bulunmaktadır. Okul kampüsünde üniversitenin seramik bölümü öğrencileri tarafından yapılan eserler sergilenmektedir. Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi bugün altı yüz yetmiş altı hektar alan üzerinde hızla gelişmektedir. Altyapı hizmetleri tamamlanan sanayi bölgemizde yüz bir adet tesis faal, on tesis inşaat halinde, üç tesis ise proje aşamasındadır. Bölgede yedi bin beş yüz elli kişi çalışmakta ve bu sayı her geçen gün artmaktadır. Kastabala il merkezine on beş kilometre mesafededir. Sütunlu Caddesi, amfitiyatrosu, bazilikası, kilisesi, hamam kalıntıları ve Bodrum Kalesi ile Çukurova'nın en önemli antik kentlerindendir. iki bin dokuz yılında Gaziantep Üniversitesi tarafından başlatılan kazı faaliyetlerinde bulunan eserlerle daha önce milattan önce birinci yüzyılda tarihlenen şehirde milattan önce dört bin yılına ait eserlere rastlanılmıştır. Kastabala, Roma ve Bizans dönemindeki önemli dini kent merkezlerindendir. Yaylacılık Osmaniye kültüründe önemli bir yer tutar. Yaz sıcağında halk Temmuz-Eylül ayları arasında il genelindeki kırka yakın yaylada dinlenirler. Zorkun Yaylası sıcacık ekmeği, organik birçok ürünü ve eşsiz doğasıyla en çok konaklanan yaylaların başında geliyor. Ceyhan Nehri, Osmaniye topraklarını bir baştan bir başa kat ederek Akdeniz'e dökülür. Bu nehir üzerinde Berke Barajı, baraj gövdesiyle muazzam bir yapıdır.
Berke Barajı'nın su tünelleri sonunda Ceyhan Nehri kıyısında Düziçi, Haruniye kaplıcaları bulunmaktadır. Kaplıca il merkezine kırk yedi kilometre, Düziçi ilçesine on beş kilometre uzaklıktadır. Valiliğimizce iki bin on yılında çok geniş kapsamlı bir onarım yaptırılarak kaplıca çok modern bir hale getirilmiş ve hizmete sunulmuştur. Haruniye kaplıcası cilt, kadın hastalıkları, romatizma, siyatik, nevroloji gibi hastalıklara iyi gelen şifalı sularıyla bölgenin bilinen en önemli termal turizm merkezlerinden biridir. Osmaniye ili, Bahçe ve Hasanbeyli ilçesi sınırlarında özel sektör tarafından kurulan rüzgar gülleri, bölgenin ve ülkemizin elektrik gereksinimini karşılamaktadır. Kurulan elli dört türbinle yılda beş yüz milyon kilowatt saat enerji üretimi hedeflenmektedir. Karatepe Aslantaş Açık Hava Müzesi, milattan önce sekizinci yüzyılda Geç Hitit çağında Adana hükümdarı olan Asativatas tarafından bir sınır kalesi olarak yaptırılmıştır. Milattan önce sekizinci veya yedinci yüzyılda Asurlar tarafından yıkılıp yakılmıştır. bin dokuz yüz kırk altıdan beri kazı çalışmaları devam etmektedir. Hitit hieroglif yazıları ilk defa burada çözümlenmiştir. Aslantaş Açık Hava Müzesi, Türkiye'nin ilk açık hava müzesidir. iki bin yedi yılında müze içerisinde kapalı müze salonları da hizmete açılmıştır. Toprakkale sınırları içerisinde yer alan Toprakkale Kalesi, Osmaniye'ye sekiz kilometre uzaklıkta olup yetmiş beş metre yükseklikte ovaya hakim yığma bir tepe üzerine kurulmuş bölgenin en büyük kalesidir. Kaleyi milattan önce iki binli yıllara tarihlemek mümkündür. Düziçi ilçe sınırları içerisinde Abbasi Halifesi Harun Reşit'in Uç Bey'i Faraç Bey tarafından altı yüz doksan dokuz yılında yapılmıştır. Düziçi Ovası'na hakim bir tepe üzerine kurulmuş olan kale, askeri yönden önem taşır. Bu kaleye Horasanlı gönüllü Türk mücahitleri yerleştirilmiş ve iskan edilmiştir.
Düziçi Eğitim Müzesi, Düziçi Haruniye Köy Enstitüsü kompleksi içinde yer almaktadır. Osmaniye Valiliği ile Düziçi Kaymakamlığı tarafından onarım ve düzenlemesi yapılarak tescilli binada eğitim müzesi açılmıştır. Bina içerisinde köy enstitüsü ve öğretmen okuluna ait eğitim araç ve gereçleri sergilenmektedir. Kadirli ilçesi, Karatepe Dağ Köyleri Kalkındırma Kooperatifi tarafından bin dokuz yüz yetmiş iki yılından beri Karatepe kilimleri üretimi yapılmaktadır. Sarıdüz köyündeki kilim kooperatifi yatılı bir kurs gibi çalışmaktadır. Yöredeki ağaçların ve bitkilerin kökünden, yaprağından, çiçeğinden elde edilen boyalarla kirmanda eğrilen yün ipler boyanarak keçi kılıyla dokunmaktadır. Yurt içi ve yurt dışında birçok sergiye katılan Karatepe kilimleri, yöre halkı için ekonomik gelir getiren önemli bir el sanatıdır. Alacami, Kadirli ilçe merkezindeki Roma, Bizans ve Türk kültürünü bir arada yaşatan önemli bir eserdir. İkinci yüzyıl başlarında Romalılar tarafından manastır olarak yapılmıştır. beşinci yüzyılda Bizanslar tarafından bir kilise ilave edilmiştir. bin dört yüz seksen sekiz yılında Dulkadiroğulları bu kiliseyi camiye çevirmişlerdir.